Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üzücü bir haberle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün benim biliyorsunuz bir car parking hesabım vardı. İçinde elli milyon T L vardı. elli milyon oyun parası vardı. Hem de bütün arabaları almıştık. Yani sizlerle modifiye videoları, taksi videoları falan çekiyorduk. Ve hatta nasıl para hilesi falan çekmiştik ve o hesap gitti. Yeni bir hesap açtım ben. Çaldılar. Nasıl çaldılarsa ben de bilmiyorum. Ben yeni bir hesap açtım. Bu hesabı da gidereceğiz. Ee, böyle bir Ferrari aldım. Sonra şöyle bir Mercedes aldım. Bir tane de Pagani vardı. Yanlışlıkla ben onu şey yaptım. Şey ee, şu arabayla takas ettim. Nerede o? Heh, bakın bu arabayla takas ettim. Yanlışlıkla. Bakın bir tane de bu araba var. Ee, bu hız bugu. Bugu ben yapmıştım. Çok iyi bir araba. Bunlar, bu arabayla videolar gelecek. Bunlarda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Yani bu arabada var. Bir de bir modifikasyon. Bunda var mı? Zaten yok. Bunlarda yok. Şunda var bir tane. Bununla ilgileniyorum. Offroad falan yapıyoruz. Yapıyorum. Ve arkadaşlar adı nedir? Ee, şöyle bir araba daha yapmıştım. Bunu da almıştım. Ayaz'dan aldım. Bu arabayı öyle modifiye ettim. Şöyle bir Tofaş'ım var. Bir dakika, Tofaş'ın T'si yazıyor lan. Ya burada niye yazmıyor? Neyse. Böyle bir arabamız var. Bunu da ben şey yapmıştım. Ön kaldıracak diye çok şey yapmıştım ama kaldırmamıştı. Buna da offroad'a çıkıyorum arada sırada. Şunda bir şey yapmadım. Bunu ben yapmadım bu arada. Bu çizim değil de. Bunu ben yapmadım. Kim yaptıysa bilmiyorum ama satın aldım ben online'da bunu. Ee, sonra bu araba var. Şöyle bir çizim yaptım bu arabaya. Nasıl? Teen Mutant Ninja Turtles diye bir çizim yaptım. üç, iki, üç saatim falan oldu. Böyle işte. Yani bu video böyle hesabım çalındı falan diye. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz.